Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle tek tığ ile örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Öncelikle ben bir miktar zincirimi çektim. Hemen sizlerle modelimin yapılışına geçiyorum. Bu sıramızı zincirlerimizin üzerine iki tane zincirimi bırakıp üçüncü trabzanımın içerisine ikili trabzanımı yaptım. Bu sıramız bu şekilde ikili trabzan yaparaktan devam ediyor. Bütün zincirlerimizin içine birer tane ikili trabzan. Bu şekilde. Ve ben bir sıra trabzanımı yaptım. Hemen buraya bir zincirimi çektim. Tekrardan döndüm. Bütün trabzanlarımın üzerine birer tane sık iğne yapacağım. Modelimin örgümün ön yüzüne olması için üzerine bir sırada sık iğne yapalım. Ve bütün trabzanlarımın üzerine sık iğnemi yaptım. Hemen buraya bir, iki ve üç tane zincirimi çektim. Hemen örgümün ön yüzüne döndüm. Tığıma bir tane yine dolayıp ikili trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte iki oldu ve üçüncü trabzanımı da yaptım. Yani ikinci trabzan zincirle birlikte üç tane olmuş oldu. Hemen elimden ipi bırakıp şu şekilde, yani şişimize ilmek takıyor gibi bu şekilde on tane ilmek takacağım. Tığımdaki hariç bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu şekilde hemen tekrar ipimi doladım ve burada bir, iki, iki tane trabzan sık iğnenin tepesini bırakıp bakın bir, iki taneyi bırakıp üçüncüye hemen girdim. Hepsini birlikte ilmeklerimin topladım.
Burayı tekrar bir defa daha topladım. Fazla burayı sıkmayalım. Sıktığımız zaman modelimiz hoş durmuyor. Bu şekilde iyi, yeterli. Tekrar tığıma bir tane doladım. Arkadaki bakın iki tane sık iğnemin tepesine tekrar yine iki tane trabzan yapacağım. Bir, tekrar doladım ve ikinci sık iğnemin tepesine ikinci trabzanımı ve yaptım. Gördüğünüz üzere tekrar tığıma yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yine iki tane bir ve iki tane sık iğnemi bırakıp üçüncü sık iğnemin tepesine ve hepsini birlikte topladım. Ve buraya bir, bir defa sıkıladım. Hemen tığıma zincir çekmiyorum. Tığıma ilmeğimi alıp hemen arkadaki iki tane sık iğnemin tepesine ikili trabzanımı yapıyorum. bir ve iki. Gördüğünüz üzere. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane ilmeğimi taktım. Hemen yine bir, iki ve üçüncü trabzanımın tepesine ve hemen hepsini birlikte topladım. Sıkılamamı yaptım. Tığıma doladım ve arkadaki iki tane trabzanımın tepesine, pardon sık iğnemin tepesine ikili trabzanımı yaptım. Trabzanımızın üzerine sık iğne gittiğimiz için yine aynı şekilde on tane ilmeğimi takıyorum. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Ve modelimiz bu şekilde gördüğünüz üzere. Hemen tekrar kenara üç tane sık iğnemi yapıyorum. iki ve üç. bir, iki ve üç tane Zincirimi çektim. İsterseniz yine buraya bir tane gül de yapabiliriz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen son kenar zincirime sık iğneme, zincir sık iğneme hemen ilave ettim. Hepsini birlikte çektim ve topladım. Tekrar arkadaki iki tane şu şekilde bakın, arkadan sık iğnemin içerisine ikili trabzanımı yaptım. Bir ve ikinci. Hemen bir zincirimi çektim ve döndüm. Burada her bir trabzanımın tepesine yine aynı şekilde birer tane sık iğnemi ilave ediyorum. Bu şekilde bakın. Bu sıramızda bu şekilde. Yani e, çiçeklerimizin ön tarafa gelmesi için bir sıra bu şekilde sık iğne gidelim. Ve üzerine sık iğnemi gittim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine aynı şekilde bu kenara, kenara üç zincirimi çekiyorum. Bu şekilde bir, iki ve üç zincirimi çektim. Hemen döndüm. Tekrar iki tane trabzanımı yapıp zincirimle birlikte burada üç tane trabzanım oluşuyor. Bu şekilde. Tekrardan yine şu şekilde elime alıp ilmeğimi on tane ilmeğimi takıyorum. üç, iki, pardon, kenar kendi ilmeği hariç on tane ilmek takacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen yine bir, iki tane sık iğnemi bırakıp üçüncü sık iğnemin içerisine girdim ve ilmeklerimin tamamını birlikte çektim. Bu şekilde geri tekrardan hafif topladım. Sıkmayalım burayı. Tekrar arkadaki sık iğnemin arkadan geri iki tane bıraktığım sık iğnemin içerisine yine ikili trabzanımı yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Ben biraz örüp geleyim.
Ve gördüğünüz gibi örgümün biraz büyümüş hali bu şekilde ve arkası da bu şekilde oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.